Herkese Mera Gezgini kanalından arkadaşlar selamünaleyküm. Ee, son avımdan sonra havalar çok bozmuştu malum. Yağmurdur, fırtınadır, hatta kar bile yağdı yüksek kesimlere. Ava gelemedim. Bugün tekrardan ilk önce Tuzla tarafını denedim. Tekrar yine aynı şekilde Tuzla'dan sonra yine e, Kartal tarafına doğru geldim. Şimdi bugün e, direkt Baby Worm'la başladım. Çünkü levreği denemiştim Tuzla'da. E, levrek gelmeyince Baby Worm'u hiç çıkarmadım. Gelir gelmez ilk atışımı yaptım. İlk balığımı aldım. Şimdi sizle beraber e, ikinci atışımı yapıyorum. Bakalım inşallah e, verimli bir av olur diye düşünüyorum. Baby Worm takılı olduğu için e, belki şu an balık alamayabilirim. İsome'ye veyahut da Gulp'a döndüğüm zaman e, geçen hafta biliyorsunuz İsome ile başlamamıştım. Gulp'la başlamamıştım. E, döndüğüm zaman balık popülasyonunun artacağını düşünüyorum. Bugün Orhan abiyle beraber geldim. Geçen hafta Metin abi vardı. Şimdi Orhan abi var. Ee, abi balık biraz dipte, haberin olsun. Yani atınca burada dibe salman gerekiyor. Ee, şimdi biz atışlara başladık. Hadi sizdeyken bir atış daha yapayım. Ee, ondan sonra bakalım e, neler olacak. Ben çünkü şu an bulunduğum kaya birazcık yosunlu bir kaya. Daha düzgün kayaya geçmek istiyorum. E, duruma göre bakacağız. E, şöyle garip yorumlar geldi. E, millet kendini aji almak zorundaymış gibi hissetti herhalde. Yok işte ben L R F takımıyla da tutabiliyorum. Maksat tutmak değil zaten. Maksat en yüksek keyfi alıp daha ince ipler, daha ince yemler, daha küçük yemler, daha ince liderlerle av yapabilmek. Yoksa tabii ki de zaten biz L R F takımlarıyla avlanıyoruz. Yani bu da bir L R F takımı. Bunun aji dememin sebebi adamlar bunu aji adını koymuşlar. Daha hassas, daha hafif, e, keyfi daha yüksek bir takım. Yoksa e, diğer takımlardan e, fiziki ve yaptığı işlevsel olarak bir farkı yok. Ama e, Allah dağına göre karar verir derler ya. Bu takım da öyle bir takım. E, bunun da branşı onlardan çok daha farklı yani. O vurdu. Ha, hassasiyet diyeyim daha farklı. Şimdi ben yem değiştireceğim. Yem değiştirdiğimde balığı yüzde yüz alacağına eminim. Hemen yemi değiştirip geliyorum. Evet, şimdi ne oldu biliyor musunuz? Sen git İsome dene. Sen git Berkley dene. Gelsin Orhan abinin Baby Worm'e vursun arkadaşlar.
Okunmuş okunmuş.
Bakın bir de boğazlıyor yani, şey de değil. Şu an eh, Orhan abi de çekiyor arkadaşlar.
Bak bak bir tane daha geliyor.
Şu an Baby Worm'le bugün ayın kaçı abi? Şubat bir mi?
Herhalde.
Arkadaşlar Şubat bir veyahut da iki. Her seferinde aynı şey oluyor. Şeyi yakalayamıyorum. Siz söyleyin. Tarihi yakalayamıyorum. Orhan abi de balığını aldı. Orhan abi de bir on tane balık oldu. Ben inatla İsome ile devam ettim. Hani Baby Worm'e vuran yemin İsome'ye de vurması gerekiyor. Berkley'e de vurması gerekiyor kafasıyla. Demek ki neymiş? Ee, her zaman öyle olmuyor.
Bunlar okunmuş bir var.
Onlar Orhan abinin okunmuş, e, gulp suyunda beklemiş Baby Worm'ler arkadaşlar. Biliyorsunuz ocağın sonunda çekmiştik. Şubat başladı. Ee, bir hayli soğuk var. Hatta böyle şu an yağmur mu atış, atmaya başladı? Aldı. Al, bırakma, bırakma. Bırakma. Gel güzelim gel. Evet, gerçekten bu balık. Kediler de başımızın belası. Evet, şöyle göstereyim balığı. Balığı siz görün, gerisi önemli değil. Kediye mi gidiyor, denize mi gidiyor? Boylar da güzelleşmeye başladı.
Aynen.
Ee, evet, bir Şubat Perşembe günü Marmara'da istavrit avına devam ediyoruz. Balık e, on birden sonra hızlanıyor. Orhan abiye de geldi. Adam yapıyor ya. Bakın bakın. Tam böyle şey boylar abi. İstavrit boyları. Bu arada haberlerde gördüm, kilosu iki yüz lira olmuş galiba istavritin.
Maşallah.
Ee, gerçekten e, muazzam bir şey, para. Şimdi denemeye devam. Geldiğimizde en azından ben çok fazla vuruş alamadım. Orhan abinin işte bu zamana kadar on tane balığını aldı. Şimdi işte videoyu açınca böyle bana ona bana ona diye balık gelmeye başladı. Eğer devamında gelirse keyifli olur. Gece uzun, vaktimiz var, hava güzel. Yani yağmur yok, güzel derken hava herhalde iki üç derece falandır değil mi?
İki derecesi var.
iki derece falan arkadaşlar hava. Ee, keyifli bir av günü oluyor rüzgar olmadığı için. Evet, gene yer değiştirdik. Gene farklı bir yer. Ee, hop aldık arkadaşlar. Bakın oltanın ucuna. Eğer bırakmazsa burada, yani balık bugün çok nazlı. Alıp alıp bırakmak balıkta bugün huy olmuş resmen. Bu da e, bunun canlı yayında da konuşmuştuk. Şöyle göstereyim. Güzel balık. Bunu canlı yayında da konuştuk. Bunun sebebi benim gözümde poşete koyamadım.
Bunun sebebi arkadaşlar benim gözümde balık yağlı, yağlılık oranıyla alakalı. Şimdi balık yağlıyken ağız yapısı ve derisi birazcık daha e, sert oluyor. Yani sert derken e, lifleri daha kuvvetli oluyor. Balık kuruyken de orası aynı şey gibi düşünün. Kurumuş bir kağıt, bez parçası gibi, güneşin altında kalmış bir bez parçası gibi düşünün. Balık o şekilde oluyor ağzı. Şu anda da öyle yani, kolay yırtılıyor ağzı. Kolay kurtuluyor. Balık ee, yağsız ve kuvvetli şu anda. Gerçekten hani en ufak darbelere bile kendini iğneden kurtarabiliyor. O yüzden çok da yapacak bir şey yok. Hani hırsız kullanmak istemiyorum. Al, almayacağım balık olacağı zaman da e, hırsız boğaza giriyor. E, balığı öldürüyor gibi bir sürü aksiyonla karşılaşıyoruz. O yüzden e, işte bu şekilde idare edeceğim. Evet, e, siz de yorumlara merak ettiğiniz şeyleri yazın arkadaşlar. Yani istavrit avı ile ilgili olur, L R F ile ilgili olur. Yani Marmara'daki her şeyle ilgili, hatta Marmara dışındaki e, sorularla ilgili olabilir. Çünkü yani avlanmıyoruz diye takip etmiyoruz veyahut da bilmiyoruz gibi bir şey söz konusu değil. L R F adına her şeyi konuşabiliriz arkadaşlar. Yani yorumlarda çok güzel, emeğine sağlık yorumları çok kıymetli. Ama öneri yorumları, bilgi yorumları, işte e, kendi anı, anılarınızı paylaşın. Belki aynı meralarda avlanıyoruzdur, bundan bahsedin. E, böyle yorumlar da yapabilirsiniz ki en azından etkileşim olur kendi aramızda. E, herkes takımını yazabilir mesela. Ben bu takımla avlanıyorum, şöyle yapıyorum, böyle yapıyorum gibi. E, güzel bir şey olur. Altta bilgilendirme gibi olur. Aldım, bıraktı. İleride vuruyor balık. Arkadaşlar sıfır nokta dokuz gram takılı. Belki de of. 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 Of, ne nasıl vuruyor lan böyle? İlginç bir şekilde deli gibi saldırdı biliyor musun? Normal istavrit vuruşu gibi değildi yani. İsparin var bu aşağıda ya. Arkadaşlar istavrit'i aldık. Ama normal bir vuruş değil yani. Evet, Orhan abiye de geldi. Şu an Kartal'dayız. Koçtaş'ın o taraflarda, sağında, solunda. üç yüz metre sağ, üç yüz metre sol, beş yüz metre sağ. Değişiyor tamamen. Ee, ama Kartal mevkiinde şu an şeyden de kurtulursam avlanıyoruz arkadaşlar. Orhan abi de balığı aldı. Ben de balığı aldım. S yetmiş sekiz mi dedin abi?
elli sekiz.
elli sekiz, e, bir yetmiş sekiz boya sahip acı kamışı. Gördüğünüz gibi e, Major Craft'ın kamışından çok daha farklı bir yapıya da sahip. Arka kısım çok e, küçük ve kısa. E, daha ince bir kamış. Aslında ağırlıkları aynı. Kaç gramdı bu? E, elli.
elli.
Yani e, o da elli iki gram. E, ağırlıkları aynı. Ama bu gerçekten boy olarak e, onun da bir seksen sekiz boyu var. Belki onunla bu kıyaslanabilir. E, ama bu gerçekten tam bir istavrit kamışı. Hani e, arka kısım da çok kısa. E, hassasiyeti birazcık daha balıkta iyi gibi. Balığı da aldık bıraktı. Balıkta iyi gibi çünkü kısa bir kamış olduğu için arkadaşlar kısa ve sert bir kamış. Sert aksiyona sahip. E, tartışmaya kapalı bir kamış arkadaşlar. Yani ama bunda yapmanız gereken şey, mesela o kamışta yüz elli gramları kullanabiliyoruz. Ama bu kamışta biraz daha hafif makinelere e, yönelmeniz gerekiyor. Çünkü sap kısmı kısa olduğundan dolayı e, ağırlığı birazcık, makinenin ağırlığını avuç içinizde hissedebiliyorsunuz arkadaşlar. E, bunun halka sayısı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi halkalı değil mi? yedi halkadan oluşuyor arkadaşlar halka sayısı. Ama gerçekten e, keyifli bir kamış. Şöyle baktığınızda, elinize aldığınızda hani mini minnak diye adlandırabileceğimiz güzel bir kamış. Atışı çok güzel benim için. Tek elle atan bir insan için muazzam. Çünkü hani arkada bir çıkıntı yok. Bileğinize, elinize değen bir yer yok. E, ne bileyim çantanıza takılan bir çıkıntı olmuyor. O açıdan e, gerçekten çok güzel bir kamış. Şimdi marka modelini yine ben açık, alta açıklama yazarım zaten. E, bilmiyorum, benim çok hoşuma gitti. Major Craft'la kıyasla dediğinde şöyle. Sadece istavrit tutacaksan evet bu kamış. Kesinlikle, ama Major Craft'ın avantajı ne? Boyu biraz daha uzun. Jig atarken mesela bu kamışla jig atmazsın. Bu kamışla jig atılmaz arkadaşlar. Ee, ama Major Craft'la jig'de çalışabilirsiniz. Balığı da aldık. Jig'de çalışabilirsiniz üç gram. Ee, o açıdan baktığınızda Major Craft'ın e, malzeme kullanım açısından bir tık daha geniş yelpazeye sahip olacağına kanaat getirebiliriz. Balığımız da geldi. Şimdi bu işin güzel kısmı şöyle. Ee, kamış kısa. Ee, balığı direkt eline alabiliyorsun. Mesela benim kamış uzun olduğu için böyle tutarken falan ben garip hareketlere girebiliyorum. Ama bu kamışta öyle bir action'a da girmenize gerek yok.
Neyse arkadaşlar, yani sadece istavrit alacaksanız bu kamış. Evet, gerçekten e, tartışmaya kapalı. Hatta böyle işte YouTube'da konuşuluyor ya, o kamış acı kamışım, bu kamış şöyle kamış mı, bu kamış çok güzel. Bu kamışa laf atacak bir tane adam bulamazsınız. Kesinlikle yok. Birkaç tane yorum gelmiş. İşte Aji'nin L R F'den farkı ne? Ben orta segment bir e, L R F kamışıyla da Aji'yle aldığım, avladığım balığı avlarım gibi bir şey var. Gerçekten olayı çok yanlış anlamışlar. E, Aji daha çok balık tutturmaktan ziyade size daha yüksek bir performansla e, avınızı ve hassasiyetinizi arttıracak. Evet, bunun ava da etkisi olacak. Çünkü şimdi şu ipi ben gidip de bir L R F kamışına taktığımda bunda aldığım erimi, bundaki iletkenliği o kamışta alamayacaksın. Çünkü o kamışın esnekliği, sertliği, yumuşaklığı, işte e, karbon oranı gibi birçok etkeni bir araya getirdiğinde böyle bir ipin vermiş olduğu değerleri o kamışta alamayacağından dolayı sıfır nokta beş gram gibi, sıfır nokta dört gram gibi, hadi bir gramın altındaki yemleri e, hissedemeyeceksin. E bu da ne olacak? Sen boş yere bir aksiyon veriyormuş gibi bir hissiyata kapılacaksın. Balık gelir gelmez diye bir şey yok. Hop, şu anda balık aldık. Balık gelir gelmez diye bir şey yok ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Yani balığın gelmesi gelmemesi değil. L R F işi keyif işi olduğu için e, önce keyfinize bakacaksınız. Ondan sonra balığa bakacaksınız. Böyle bir kamış, Ajido gibi bir kamış. İşte başka markaların başka kamışları. Bunlar arkadaşlar, balığı göstereyim. Keyif kamışları. Yani bunların ikinci bir alternatifi Türkiye'de yok. Şey açısından. E, kamış açısından. Yani atıyorum bir C C S'nin Parabellum gibi, Daiwa bir on gibi, işte Daiwa'nın bir beş kamışları gibi, Shimano'nun başka bir kamışı, e, Kudos'un bir kamışı gibi alternatifleri var. Ama Aji kamışlarının Türkiye'de alternatifi çok az. İşte e, iki üç tane kamış var. Evet, bir balığımız daha geldi. Yani dediğim gibi kısır bir gün. Ben neden kısır diyorum arkadaşlar balığa? Çünkü ben sürekli balık alırsam balık var diyorum. Yani beş atışta bir, on atışta bir, bir tane balık, iki tane balık alırsam ben o gün balık var demiyorum. Bugün de öyle bir gün. Allah. Yani e, kısır bir balık günü. Maalesef e, balık yok. Yani şöyle. Mesela önceki videomda her atış balıktı. Çünkü atıyorum atıyorum balık atıyorum. İki atışta balık gelmese bir dahaki beş atışta kesinlikle balığı yapıyordu. Ama e, bugün öyle değil. Bugün on atışta belki bazen balık gelmediği oluyor. E, ama şöyle bir şey var. Benim çok balığım yok.
on on iki tane balığım vardı ama ee, Orhan abi de bir yirmi tane var değil mi orada? Var.
Var, vardır ya.
yirmi tane balığı var. Bu ne demek arkadaşlar? <clears throat> Tavayı doldurdu. Siz key- keyif almaya bakın. Aha geldi bir tane daha. Siz keyif almaya bakın ki öyle e, balığın mantığı işi şeyi çıksın. Zevki çıksın. Öyle koca koca takımlarla avlanmayın yani. Adam iki yüz gramlık lüfer alacak, çinekop alacak diye on beş kırk beşlik takım kurduruyorlar adama. Gerek yok. Bakın al sana balık. sıfır yedi gramla balık tutuyoruz. E, bir buçuk gramla da tutuluyor, iki gramla da tutuluyor ama gerek yok arkadaşlar, gerek yok. Yani e, bununla yapılabiliyorsa aynı mantığı spin'e vurun. Spin'de de bu mantık geçerli. Yani e, mesela abime kamış kurdum. on otuz aldım. Niye on otuz aldım? Çünkü e, çok profesyonel bir avcı değil. Vakit ayıramıyor. E, bazen yirmi sekiz gramları da atmak isteyebilecek diye düşünüyorum. Jig falan atacak Ege'de. Ondan dolayı on otuzluk bir takım aldım. Ama yine on beş kırk beş aldırmadım. Ne bileyim yani on kırk aldırmadım. Çünkü üst atar aralığı kısaldıkça kamışınızın hassasiyeti artacak. Buna çok dikkat edin yani. Hani üst atar aralığını kısaltın. Alt atar aralığı zaten hani e, kısa olsun ama üstün sınırını düşürmeniz gerekiyor. Yoksa e, al bir sürü kamış var yani. Ege'de adam Ege'de kullanıyor. Ege'deki videoyu izliyor. Aynı kamışı Marmara için de kullanmaya çalışıyor veyahut da Kuzey Ege için kullanmaya, Kuzey Marmara için kullanmaya çalışıyor. Öyle bir mantık. E, sadece sizin evde bir kamış daha edinmenizi sağlayacak bir mantıktır. Bunu sakın unutmayın. E, bu şekilde arkadaşlar. Yani bugün balık az. E, ben şimdi malzemeleri falan göstereceğim. Hangi silikonları kullandığımı, hangi jiketi kullandığımı. E, işte balığı da araya kombinlerim. E, öyle bir video olur. Ama bu dediklerim çok önemli şeyler. Yani bunlar hem sizin evde çok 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 malzeme olmanızı kurtaracak. Yani benim şimdi evde var on tane kamışım var. Ben YouTube videoları çekiyorum da on tane kamışım var. Ama atıyorum şöyle bir kamışım olsa, bunun yanında sıfır yedi atar aralığına sahip bir L R F kamışım olsa, bir de bir onluk bir on ikilik bir L R F kamışım olsa light spin'e dönük, <clears throat> ben Marmara'da iç ve dış sularda, yani denizde ve e, gölette her türlü avı yaparım. Balığın kilosuna bak, kiloya bakmaksızın diyorum. Yani ben Daiwa bir on iki ile çekemeyeceğim balık yok. bir metrelik turnayı çektin. bir metrelik turnayı çekebiliyorsan denizdeki her balığı çekersin. Ve bu, bunu da yani sıfır altı iplerle yapıyoruz. O yüzden az malzeme öz malzeme olsun. Pahalı demeyin. Ee, şöyle pahalı demeyin. Bu kamış alın demiyorum. Bu kamış çok yüksek bir kamış. Yani hani e, Şöyle ayda yılda bir ava çıkan, ben üç haftada bir, ayda bir kere ava çıkıyorum ya da ne bileyim haftada bir kere bile çıkıyorum desem bu kamışı alma. Çünkü sen burada zamanı gelecek eşkina, zamanı gelecek karagöz, e, izmarit, ispari, keşke meralarda levrek olsa levrek, keşke lüfer yakına girse lüfer gibi balıkları atacağın için potansiyel balıklar bunlar. Yani şu an ben istavrit atıyorum ama bana levrek vurup vurmayacağını bilmiyorum. E bu kamışa bir kiloluk levrek vurursa e, arkadaşlar size good night yani, hani yapacak bir şey yok. E, tabii ki kamış kırılır demiyorum ama e, ben bu kamışı yormak istemem. Bu kamış yorulacak bir kamış değil yani. Öyle bir balıkla yormanın e, mantığı yok böyle bir kamışı. E, o yüzden doğru seçim yap. Başladın mı? Arkadaşlar selamünaleyküm. E, avı bitirdik. Bugün Orhan abiyle beraber geldik biliyorsunuz. E, Kartal tarafı dedik yani sol tarafımız Koçtaş. E, sağ tarafımızda işte Dragos'a giden yol. E, hemen Koçtaş'ın sağ tarafı burası. beş yüz altı yüz metre yan tarafları. Balık geçen haftaya göre daha kısır bir e, aksiyon verdi bize. Yani yine balığımız var. Hatta ilk önce ben size balığı göstereyim. Bu iki kişinin avı. Yanlış anlaşılmasın. Burada otuz otuz beş tane e, balık var. Dökmüyorum. Çok fazla kedi var. Ben bunu geçen hafta bundan daha fazlasını tek başıma tuttum ama bunun sebeplerinden birkaçı şu. Çok fazla bir gelgit olmuş. E, geçen haftadan daha aşağıya inmiş seviye. Yani iki metrelere kadar düşmüş. E, bunun etkisi var ve dört beş gündür de yoğun bir soğuk vardı. Yağmuru, karı bilmem ne derken e, o da zaten balığı etkileyecek etkenlerden biri. Ama bugün fırtınanın bittiği ilk gün, yani soğuğun bittiği ilk gün, e, bence Cuma günü, bugün bir Şubat Perşembe, şimdi iki, e, iki Şubat Cuma'ya girdik. Yani bugün, bugünün akşamı ve Cumartesi Pazar burası güzel balık yapar. Yani Kartal sahil, Maltepe arası. Üsküdar zaten balık yapıyor. Şimdi bugün ben size kullandığım bir iki silikonu göstermek istiyorum. Arkadaşlar, Gulp'un şu silikonu gözüküyor mu abi? Bu gerçekten e, muazzam bir silikon. Şimdi size şuradan şöyle göstereyim. Elinize aldığınızda çıkıyor mu? Elinize aldığınızda şöyle bir yapay solucana benziyor. E, bunlar birebir solucanların e, gerçeğe dönüştürülmüş hali sahte olarak. Şimdi onları kullandıktan sonra ben çantamda ne var size bir iki göstermek istiyorum. Bu aylar için konuşuyorum. Normalde zaten benim yazın ne kullandığımı biliyorsunuz. Isome'nin large silikonu pembe. Yani bu balık yokken bile balığı bulan bir silikon.
Bunun dışında yanımda taşıdığım hiçbir şey yok. Yani e, baby worm'larım falan var. Evet, bugün ava baby worm'la başladık. Onları da nasıl taşıyorum onları da göstereyim. Artık paket halinde taşımıyorum. Arkadaşlar şöyle bir kutumuz var. Zaten bu kutuları ben size gösterdim. Benim bütün sahtelerim soğuktan artık ellerim işlemiyor. Bakın bu şekilde dizili şekilde duruyor. Burada jakallar var. E, Kultiva'nın bunları Orhan abi almışız zaten. Bunları Çin'den getirdiğimiz e, silikonlar. Boyer'in silikonları. E, Baby worm'lar burada ve Meveru var. Bütün kutum bu. Bununla Marmara'da avlayamayacağınız balık yok. Arka tarafında da şu şekilde biraz dağınık olsa da e, Decoy'un jiketleri, yine Major Craft'ın altı gramları, Soare'nin, Shimano Soare'nin yedi gramları, işte bunlar e, markasını bilmediğim sıfır dört gramlar, Savage Gear'ın bir iki yer. Yani çantamda şu an sadece Daiwa'nın bir buçuk gramları var. Onun dışında daha yüksek bir ağırlık yok. Size her zaman dediğim şey de bu zaten. Daha büyük gramajlara dönmeyin arkadaşlar. Size büyük gramajlar artık balık getirmeyecek kış aylarında. Anca boğaz gibi akıntının çok ve derinliğin çok yüksek olduğu yerlerde balığı alacaksınız. Ee, bunun dışında size göstereceğim başka ne var? Hadi göstereyim. Benim liderim nerede? Hep diyorum ki size bangır bangır bağırıyorum. O sıfır on altılar, sıfır yirmiler kullanmayın. sıfır on sekizler kullanmayın. Şimdi arkadaşlar Balza'nın, ben yine göstereceğim. Balza'nın e, sıfır on iki liderini kullanıyorum. Bugün bu var yanımda. Bu Savage Gear'da olabilir, Daiwa'da olabilir. Ne bileyim e, her marka olabilir. Markaya takılmayın. Maksat burada ince kullanmanız. Gidip de sıfır on altı, sıfır on sekiz, on yedi gibi liderleri kullanmaktan vazgeçin. Başka da göstereceğim bir şey yok. Jiketleri gösterdik. bir buçuk gram üzerine çıkmayın. sıfır beş gram ile bir buçuk gram arasında avlanın. Lideriniz sıfır on ikiyi geçmesin mümkünse. Bulamıyorsanız zaten maksimum sıfır on dört, yüzde yüz olacak florokarbon. E, ipiniz işte sıfır iki, sıfır iki buçuk. İşte şu an ikisine de Gosen takılı Orhan abinin e, takımda da. sıfır iki buçukları geçmeyin arkadaşlar. sıfır üçlere falan çıkmayın pi olarak. Gerçekten balıktaki potansiyeliniz düşer. Bunun dışında da dikkat etmeniz gereken hiçbir şey yok. Sadece doğru merayı bulun. Mesela şu an Kartal doğru bir mera. Yani Kartal'ın başından Üsküdar'a kadar tamamen doğru meradasınız. Şu an deneyin. Darıca taraflarında balık yok. Yalova tarafında, Hereke tarafında balık çok zayıf. Burada balık var. Ee, arkadaşlar gün sonu böyle. Orhan abiye çok teşekkür ediyorum. Hem bugün bana eşlik etti hem de şu an videoyu çekiyor. Ee, hepinize çok teşekkür ediyorum. Yorumlara sizi bekliyorum. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.